Herkese merhaba, ben Şenol. Thief Simulator ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, action'a giriyoruz değil mi? Notlar burada gösteriyor muydu oteli? Ee, yok galiba, yerel karakol, Joe falan filan. Burada göstermiyordu. Şurada bakabiliyoruz herhalde. İkincisi gelmiş. Şeytanın sığınağı. O ne bilmiyorum. Kar beş bin. Şeytanın burada yaşadığını söylüyor. Allah'ım, Halloween zavazingosu değil mi? Hayatı başlat ne abi? on dokuz bin dokuz yüz elli dolar. Gerekli şeyler var. Seviye üç kazanıldı. Hayatı başlat. İlginç bir hayat. Evet, yeni hayatımızı başlatalım. Bakalım ne oluyor. Evet.
All right, Mister Thief, you got this.
Sağ tarafa bak.
I need diamond earrings. They're probably at the house two C.
Küpe mi istiyor?
Big chance they're locked in a cabinet. A guy before you chickened out mid-job and buried the key to the cabinet somewhere in the resort. A disaster of a guy, let me tell you.
İçeride bir yere anahtarı kilitlemiş.
You gotta find it. When you have it, find the earrings and send them to me via Black Bay. If you can manage this, we'll rob a certain warehouse next. Good luck.
Bu ne lan? Beni görür mü? Yakalanırsak geçmiş olsun ya direkt. Resetleriz. Bunun yakınına bir yere gömmüş. Ama adam var orada. Nasıl yapacağız o işi? Ee, sıfır sıfır. Belli bir zaman sonra... Ha, şu an gidiyor galiba. Şeye gidecekmiş. Bunlar ne diyor? Bu zengin göt... <laughs> Bana sığıntı muamelesi yapıyorlar. Şunu yap, kahvemi getir, sigaramı getir, yoksa işin olursun. Elimden gelse hepsini gebertir, sonra da ormana gömerdim. Dünya kadar yer var neticede. Ama şeyini kaybettik kardeşim, geçmiş olsun. Üzerine soğuk su iç. Ee, şurada bir gömü görüyorum minimap'te. Nerede? Burada bir yerde. Nerede lan? Oğlum gömü nerede gömü? Ha, burası tamam. Şarap mı? Taşak mı geçiyorsun? Lan oğlum. Neyse. Sağlık olsun. Dırıt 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 dırıt. Ya hep de bir e, Jaws müziği. Dıt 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 dıt. Şurada bir soru işareti var. O olabilir. İki silahlı bekçi, bir tanesi birkaç saatliğine ayrılıyor. O da ileride.
Burada bir soru işareti var. Oraya nasıl gidiyorum ki? Bilmiyorum. En ufak fikrim yok. Şurada bir soru işareti var ama. Bu, bu benimki, bu şeyden değil. Oyundan değil. Hırlayan duyuyorsanız. Hırr. Benimki hırlıyor. Aha. Yapma. Dur şimdi. Şöyle gir içeri. Dur oğlum şimdi değil. İşte var mı buralarda? Yok gibi. Ya da kabinette gitti falan diyor. Televizyon oradan götüremem, onu geçeceğim. Var mı? Yatan eden yok. Buralarda Allah'ım. Bir yerde kilitlidir diyor. Şu anda yürütmeye gerek var mı? Yok. Oğlum burada kimse yok mu? Evde kimse yok. iki A. Biz kaça gireceğiz ki? Onu söylüyor mu bize? Yok, söylemiyor galiba. U F O N. U F O N olur. U F O N olur. Ee, televizyonu falan yürütmeye çalışalım mı? Yok abi. Tamam, bunu geç. Buradan yardırıyorum. Yok abi, gözü kapatıyor. Ee, ganimet. Şeytanı rahatsız etmeyin. O ne demek ha? Nerede ki bu adam? Göremiyorum bile herif. Tahmin ediyorum şey olmadığı sürece sıkıntı yok ya. bir A. İçimizdesin falan. <laughs> Neydi o? Cem Yılmaz geyiği. Bu geldi aklıma. Kimse yok burada. Ben niye çömüyorum ki? Aha var. Bir A'da biri var. Saat üçte kalkıyormuş. Yok üç. Saat şu an üç. Saat kaç şu an? Basit kilit. Of çok pardon. Anasını satayım. Ucu ucuna yırttık. Ucu ucuna yırttık. Nereye gidiyor dallama? Ha, o gösterdiği yere gidiyor. Evet, Şenol kaşınırken. Ne yapacağız oğlum? Yapacak bir şey yok yani. Bir yerleri deneyeceğiz. Allah Allah. Çevir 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 çevir.
Planlama modu. Ya bırak şimdi planlama modunu. Nerede bir yerde. Bu ne diyor? Eşim olmadan nice gün geçirdim. Hayat normale döndü benim için. Zihinsel olarak yenilendim. Artık geri dönebileceğimi sanmıyorum. Gerçekten. Hani ölmek istiyorsun yani kısacası. Bu mudur? Orada bir para eden bir şey var. Taşınmanın kelime anlamı. Görüşürüz. Bye bye. Abi gösterdiği şeylere gideceğim ya. Değil mi? Burada beni görürler mi? Buradan ışık gözükmemesi lazım. Valla burada bir değerli bir şey olduğunu sanmıyorum. Ben gidiyorum. Diyorum ama. Ha, var var var. Kapı var, tamam. Oh. <coughs> Ter dökmeye başladım bile. Kimse var mı? Ding diye bir anda belli ediyor. Yalnız o gecenin bu saatinde. Neyse bir A iki A baktım. bir B iki B bakalım. Öyle mi gidelim? Ondan sonra yani karıştırmamak için. A'lara baktım. beş, altı orada, altıda buraya mı gelecek yediye kadar? Oğlum sabah olmadan da gitmem lazım. Ne yapıyorsun be kardeşim? Bunun ne yaptığını belli değil mi ya? Bir C'ye giderim ben de. Oo. Oğlum gecenin bu saatinde ne yapıyor bunlar ya? Yatsanıza kardeşim. Kaçtı o? yedide buraya geliyormuş. Oho, bunların hepsi canlı ya. Size bir şey değil mi? Bence haritanın sonundaki iki C'dedir. Olacak olan orada yani. Hani bunları normal soyuyorsun. Çeviriklik üçte soyuyorsun. Ama bana öyle geliyor yani. İşin sonunda bu ne? Pırlanta küpeler mi? Taşak geçiyorsun. Aa, anahtarı buldum. iki C numaralı dolabın anahtarı. Ne dedim ben size? iki C. Bir dakika lan, buraya kadar mı çıkacak bunlar? Çıkış yeri burası çünkü. Çıkış olarak orayı kullanıyor olabilirler.
He, orada biri var. Allah'ım ya Rabbim. Yemin ederim bu orman perili ağaçların arasında süzülen bir silüet görüyorum geceleri. <laughs> Tatilim harika geçiyor gerçekten. Ee, merak etme, gün açınca da süzüleceğim orada. yedi, sekiz, dokuzda yatıyor musun? Yok, dokuzda dışarı çıkıyor oğlum. Yok, dışarı değil, oraya gidiyor. Anahtarı aldım. Her şey yolunda. Buradan içeri girmelik yer var mı? Onu bilmiyorum. Herhangi bir yer göstermiyor. Abi tam da burada uyuyamıyorum, bir şey yapamıyorum. Tuvalet mi? Ha şu. Şu an tuvalette. Üzerine geldiği zaman yazıyor lan, uyuyor. Anladım anladım anladım. sekizde uyuyor. Saatin kaç olduğunu sol aşağıda görebiliyoruz. Saat sekiz. sekiz on geçiyor. Rahatlama günü. Başka gelen giden yok değil mi? Hanımefendi tuvalette. Başka bir şey var mı? Flyer. Ak. You? Ne demek you ya? Düşük bütçeli dizüstü bilgisayar. <laughs> Onlara göre düşük, bize göre pahalıdır. Yok da şey yapmayalım onu. Yoksa bak buraya projektör... Allah canını almaya, sırt çantam dolu. Projektör kaç para? yüz dolar. Dur bir dakika. Sırt çantamda neler var abi? Tabi kaç para bu? yetmiş beş dolar. Ucuz radyo otuz dolar. Ee, bu da yüz dolar. Bunlar kilogramı da yok ki abi. bir kilo mesela çizim tableti doksan dolar. Değeri belli değil. Hiç. Oğlum ağırlık yapan bir şey de yok. Sayı olarak mı acaba ya? Yani ganimet olarak baktığın zaman on beş dolar ama paket abi bu. Black Bay'e rağbet görebilir. Experience veriyor ya hani, biraz da orasındayım ben. iki kilogram ucuz radyo. Abi bırak bunu. Tamam. Ablacım hadi artık, hadi. Sabah, sabah dokuz olmuş. Hadi yat artık. Hadi canım içi. Hadi. Hadi Allah'ın cezası. Hadi yat uyu. Yok değil mi gelen giden? Tuvaletinden girelim. Tabii de bu işin kaçması var. Yalnız yeni yattı bu. Sıkıntı olmasın.
Oğlum evden girer gibi yatar mı insan ya? Buradayken biz bunu nasıl açacağız? Böyle. Çantam dolu. Kaç para ediyordu bu? üç yüz dolar ediyor. üç yüz, üç yüz bir dakika. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. Ee, bu da üç kilo. Bunu bıraksam burada ses yapar değil mi? Vazgeçtim. Param var. Açgözlülük yapma göt. Buradan çıkamayacak mıyım ben? Duydu mu? Duydu da. Aha. Buraya oturdu. Abla duymuyor. Geldiğimiz yerden geri gideceğiz. Veyahut, veyahut. E çıkış var burada abi. Ne olacak? İşi bitirmedim mi? Ha? Mission complete değil mi abi? Benden pırlanta küpeleri çal ve Black Bay üzerinden sat. Hadi be. İki saat heyecan yaptırma bana. Doğru olmadı yine geliriz. Arrivederci. Gelir kaptım. Aldım değil mi küpeyi? Yanlış olmasın. Abi doluyum da yani. Ne alacağım? Onu mu atayım bunu mu atayım falan derken. Allah Allah. Al sana Black Bay. Black Bay. Greek şarabıyla şey ikisi bak yüz elli dolar ediyor, elli experience ediyor. Allah bereket versin. E, düşük bütçeli dizüstü bilgisayar, monoblok dizüstü bilgisayar. Bozuk bu arada. Markasız kulaklıkları fulllemişiz maşallah. Pırlanta küpe iki bin beş yüz dolar. Allah bereket versin abi. Alo.
Great job. On to the next. It's a local warehouse with all sorts of stuff. We'll need several things, but most importantly, a map of the area.
Ee?
I happen to know where it is.
Nerede harita?
The map is at one oh seven, locked away in a cabinet.
yüz yedi numarada kilitli bir dolabın içinde.
However, listen to this. The tenants had a locksmith copy a key to the cabinet. He made one more copy for himself.
Oo.
Imagine that. He's in Madison Street, walking around. Guy has pink hair, so hard to miss. Pickpocket his ass.
Aa, çiling ulan herkes birbirini satıyor. Çilingir <laughs> Aa, ekstra kendine kopya çıkartıyor. Biz de onu mu soyacağız? Pembe saçlı. E tamam da biz o herifi görmüştüm. Mal mal dolaşan tip değil mi ya? Galiba. Çantam genel olarak boş abi şey olmadığı zaman. Bunda problem yok. Dur bir dakika.
Bahsettiğim bizim caddede mi Madison Street'te pembe saçlı çöpçülük yapacağız. Bunu da daha önce, önce hiç yapmadım ya. Neyse dene, denemiş oluruz. Pembe saçlı tipi bul. Pembe saçlı manyak bir tane tip vardı ya. İç kısımda. Şunu da bir deneyelim mi ya? Bu manyak o manyak mı lan yoksa? Yok. Ama nasıl pickpocket yapıyoruz? Ha, yaptım ben bunu. Nexon kamera mı? Dalga geçiyorsun. Şu heriften kaç paralık şey çıktı? Ha, daha belli değil. Tamam da ben bunu kasadan bulmuştum. Öyle hatırlıyorum. Aa, bu tip. Tamam. La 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 la. Aha. Posterler nerede abi? Allah aşkına o posterleri söyleyin bana ya. Posterleri söyle. <laughs> Yorumlara da bakmadım. Söyleyen vardır belki de. Nerede oğlum kodumun posterleri? Adam beni tanıdı. Posterlerden kurtul diyor.
Well, hello there. I tell you what to steal. You have a few minutes to do so, then you get paid. Sounds good? Good. Then go.
altı yüz altmış altı altı yüz altmış. Ne anlatıyorsun hocam? Şerefsiz beni görmeden yanına yanaşabilecek mi? Bir dakika lan. Poster mi gördüm ben orada? Şaka yapıyorsun ya. Sonunda buldum. Sonunda buldum şerefsizi. Ya bu karı buradayken bunu soyamam. Bir de buradan elektriği kapatabiliyorsun galiba. Bunu da yeni gördüm. Abi galiba beni anladıkları zaman... Dur bakayım, dönüyor musun? Devam ediyorsun. Hmm, devam ediyorsun. Beni anladıkları zaman o etrafa postere bakacağım. Oğlum bir dur lan.
Honestly, I'm kinda enjoying this.
Adamdan uzaklaşalım.
Guiding you through this disaster makes me feel alive. You're probably thrilled as well.
Beni tanıyorsa orada bir yerde poster vardır mesela.
Break into one oh seven and find the cabinet. Open the cabinet, take the map. What else can I explain to you? How to walk? Get to work so we can enjoy life a little longer.
Artık aranmıyorsun. Bu kadar mı? Allah'ın cezası. Ee, yüz yedi numaraya gir, deponun planlarını çal ve eve dön var. Çalınacak eşya yüz altıda antik radyo var. yüz beş noktasının eşyayı fark edilmeden çal. Ama o zamanı e, geçeceksin abi. yüz beş, yüz beş fark edilmeden şu anda o vakitte o iş biraz yalan gibi. Dır lan.
Dallama orada, köpek burada. Ee, şey de yukarıda. Ona gözükmeden aslında imkansız değil galiba ya. Şimdi içeriği hatırlamaya çalışıyorum da. Burası değil. Adam orada oturuyordu galiba çünkü hep. Değil mi? Aynen. Köpek beni buradan göremez. Üst kata... Dur bakayım bir dakika. Kapıyı mı açtı köpek? Köpek harbi zeki. Şeyi hatırlamıyorum tam. Evet. Hadi be. Şuradan onun arkasında şey var mıydı? Yok tamam var. Fark edilmeden şu sürede nerede? Şunu çal diyor. Aynı şekilde fark edilmeden çıkacağız. Öğreniyorsun bir yerden sonra bunların şeylerini. Zaten söylüyor da. Ee, vakit hala söylemiyor. Tamam. Onu da götürmüş olduk. Güzel experience veriyor yalnız. Telefonun yanında... Yok artık. O nedir ya? Ee, yüz yedi yüz yedi. Abicim bir çıkıp bir şey mi alsak? Yani şimdi adamı pickpocket yaptık. Burayı çaldık. Bir çık gir yapayım ben ya. Mekana. Çünkü hani bir nevi şey gibi düşünün bunu. İşte tek seferde ne kadar ne yaptın ona göre. Oraya atıyor seni. yüz yedi numara. Biz buraya daha önce de girmiştik zaten. Defalarca. Ee, saat on sekiz on dokuz arası yukarıda uyuyor mu? Geri kalan şeylerini hiç taratmadık. Buraya gelen giden yok. Bakalım ne diyecekler. Sıçtık mı? Bir tane basit kilitte bu kadar olur. Daha fazlasını <laughs> almam gerekiyordu. Acele ettim ya. Aceleye geldi olay. Allah. Bu arada arabaya vurduğun an hasarın parasını da ödüyorsun. Vurduğun an. Vurdun mesela otuz sekiz dolar. Anlatabiliyor muyum? Vurdun. Hasarın parasını ödüyorsun. Birden fazla alsak fena olmaz. İlk kez kırdım bu arada.
Evet, hazır elimizdeymişken şunu da etkisiz hale getirelim. Kim var orada ya? Tek adam gözüktü bende. Tamam, zorlama. Aşağıda maymuncuk miktarı yazıyor zaten. Boşa zorlarım. yirmiye kadar orada. Üst katta şey gösteriyor. Ne ki o? Bilmiyorum. Ee, köpek var. Nerede? Allah bilir. Önde mi ne takılıyordu galiba? Maymuncuk. Maymuncuk da aldım fazladan. Maymuncuğu da nasıl kırıyor? Ne oluyor? Anlamadım. İyi uykular. Esnedi. Kimsin ve nerede o? He. Esnedi ama uyumadı o. Şuraya gitmem gerekiyor değil mi? Birinden... Aa, köpek de yanında. Uh-oh. Köpek avel ya. Köpek avel. Çok da avel değil belki de. Bir dakika. Götümüzü ısırmasın. Ya köpeğin bir schedule'ı mı olur abi ya? Ki kapıyı açıp çıkıp girebiliyorlar falan yani. Öyle, öyle de akıllı. Biz bir şey hiç. Öyle bir şey yok onda. Kaldım burada. Buraya gelmezsin herhalde değil mi? Yok. Ona kadar orada mı duracaksın sen? Vay anasını. E, tuvalette mi? Oturma odasında üst kat kanepedeymiş.
Aha!
Ne demek aha lan? Oğlum adamı tribe sokmayın. Ne demek aha ya? Çıldırtmayın adamı.
Aha gidiyorlar galiba. O gitti. Yok gitmedi, dışarıda oturuyor. O orada. Çok uzaklaştı en azından.
Aha!
Lan yeter aha. Allah geliyor buraya. Geçtik mi? Yok. Dışarıda mı bu? Galiba dışarıda. Oğlum kapı, kapı açık. Mister Mister Salak. Kapı açık yani. Alarm alarm boş ver. Aç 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 aç. Şunu almam gerekiyor. Lan dur şimdi geri zekalı bu herif ya.
All right, time for some real action. This time, everything important will be marked for you, thanks to the warehouse plan. Next heist might not be that easy. Make sure you're ready. I'll call once you're there.
Yakalanacağım anasını satayım. İnşallah buraya gelen olmaz ha. Ya sığır ya, nerelerde arıyor? Aha. Allah! Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Köpek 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 köpek. Kapıyı kapattım. Açtı mı köpek kapıyı? Aa, göre... Oğlum hiç mi düzelmeyecek gözüm? Kaçamam ki. Arabaya ulaşırsam giderim. Geliyor, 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 geliyor. Ulan bin arabaya. Aha, gözüm düzeldi. <laughs> Gözüm açıldı. Hayatta durmam oğlum. Sittin sene durmam. Aktif olarak takip edilirken ayrılamazsın. Önce polisten. Ağzına yüzüne. Abi aracı daha yeni yaptık ya. Kaçalım. Arazi aracı. Daha yeni yaptık yani. Böyle kaçılabiliyorsa emin de değilim ya. Uf. kırk bir dolar. otuz altı dolar. <laughs> Lanet olsun. Ha tamam. Kurtuluyoruz. Saçma bir şekilde. Üzümüye bağını sorma. Lan yeter, kırk dört dolar. Polis yerini mi saptadı? Taşşak geçiyorsun. Nasıl saptı? Lan battım battım. Sokacağım battım.
Sabit dur. Galiba söylüyorlar adamlar falan. Allah'ım G T A. Grand Thief Simulator. G T S olur. <sighs> Artık her şeyin yeri belli. Bir şeyler söyledim, ne dediğini de anlamadım. Çok alakasız yerde mal herif. Artık değerli şeylerin yerleri gözükecek falan filan. Şöyle kasa gibi mi? Sarı sarı. Onu mu diyor acaba? Kasa zaten gözüküyor muydu? Gözüküyordu galiba. Hiçbir şey anlamadım hocam. Vallahi şeyler gözükecek, bir şey, bir şey olacak ama ne olacak, niye olacak, nasıl olacak hiç bilmiyorum. otuz bir dolar için mi şimdi orada paket alıyordum ben? Ona diye girdik. Neyse, Halloween. Olmadı bir dahakine Halloween'i, Cadılar Bayramı'nı kutlarız. <laughs> Cadılar Bayramınız mübarek olsun. Neyse bu, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeye basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.